Evet, İstanbul'daki şiddetli kar yağışı şüphesiz kara ulaşımını olumsuz etkiledi. Seyahat, şehirler arası seyahat, otobüs seyahatine yasak getirilmişti pazartesi gününden itibaren. Aslında dün 13 itibariyle yasağın kalkması bekleniyordu. Ancak yasak uzatıldı ve bu sabah 9 itibariyle, yani biraz önce yasak kalktı. Şu anda bulunduğumuz yer 15 Temmuz Demokrasi Otogarı. Bayrampaşa'daki otogarda ciddi bir hareketlilik, ciddi bir yoğunluk olduğunu ifade edebilirim. Çünkü pek çok sayıda vatandaş ulaşım için, yani şehirler arası seyahat için bugünü bekledi. Birkaç gündür pazartesiden itibaren etkisini gösteren şiddetli yağış sebebiyle otobüs ulaşımını tercih eden çok sayıda vatandaş ne yazık ki gidecekleri yerlere gidemediler. Dün aslında 13 itibariyle yasağın kalkması bekleniyordu. Burada 13 itibariyle saatler 13'e yaklaşırken aslında dün bir hareketlilik olmuştu. Ancak valiliğin, İstanbul Valiliğinin aldığı kararla birlikte bugün 9'a çekilmişti yasak. Bugün 9 itibariyle artık çok sayıda vatandaş İstanbul Bayrampaşa'daki 15 Temmuz Demokrasi Otogarı'na geldi. Bilet kontrollerinden geçtiler ve birazdan kalkacak olan otobüs seferlerini bekliyorlar. Tabii hem vatandaş yoğunluğu hem de otobüs yoğunluğu olduğunu söyleyebiliriz burada. Pek çok sayıda vatandaş dün biletlerini değiştirmişti. Pek çok otobüs firması da bu biletlerin bir sonraki tarihte kullanılmak için açığa alındığını söylenmişti vatandaşlara. Vatandaşlar da kendilerine uygun, seyahat için uygun saati bekledi ve yasağın kalkmasıyla beraber dakikalar öncesinde burada ciddi bir hareketliliğin başladığını ifade edebilirim. Tabii ki karayolları çok önemli bu noktada, çünkü dünden itibaren ciddi bir kar temizleme çalışması yapıldı. Şehirler arası ulaşımın açılabilmesi için hem D100 Karayolu, hem Fatih Sultan Mehmet Köprüsü, hem Yavuz Sultan Selim Köprüsü, hem de TEM'de ciddi kar temizleme çalışmaları yapıldı. Bugün itibariyle şehirler arası artık bir kısıtlamanın olmadığını ifade edebilirim. Hem özel araçlarla hem de otobüslerle beraber vatandaşlarımız şehirler arası yolculuklarını yapabilirler. Çünkü sözünü ettiğim gibi dünden itibaren ciddi bir kar temizleme çalışması yapıldı. Ekipler çalıştılar, gece gündüz çalıştılar ve bugün itibariyle artık trafiğin akıcı olduğunu, kardan kaynaklı herhangi bir problemin yaşanmadığını ifade edebiliriz. Saatler 9'u gösterirken otogarlarda hareketlilik başladı. Bulunduğumuz otogar Bayrampaşa'da ama Harem Otogarı ve İstanbul'daki çeşitli cep otogarlarında da aynı yoğunluğun yaşandığını ifade edebilirim. Vatandaşlarımız iki gündür çıkamadıkları şehirler arası yolculuklarına an itibariyle çıkabilecekler. İstanbul'da etkisini gösteren kar yağışının sekteye uğrattığı noktalardan biriydi tabii ki şehirler arası otobüs ulaşımı. Bu sebeple bu otobüs ulaşımı sekteye uğradı. Çeşitli güvenlik için çeşitli tedbirler alındı, önlemler alındı. Valilik tedbiri almıştı.
Şehirler arası otobüs yolculuğunun kısıtlanması noktasında. Ancak saatlerimiz 9'u gösterirken ciddi yoğunluk yaşanıyor otogarlarda ve çok sayıda vatandaşımız otobüs biletini aldı. Otobüs biletini aldı. Şimdi ise otobüslerin kalkmasını bekliyor bu noktada diyelim. Sözü tekrardan sana bırakalım Oya Eren.